Da bir şey yapmamız gerekiyor açıkçası. Arttırmamız gerekiyor. Sonuçta hayvanseverler bizden istiyor, biz de onlara yönlendiriyoruz. Bugün 4 Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü. Bugün vesilesiyle bir kısım öğrencimiz, pandemi nedeniyle kısıtlı sayıda öğrencimiz buraya geldi. Onları ağırladık. Bununla beraber öğrencilerimiz ve hayırsever iş adamlarımız bakım evimize mama desteğinde bulundular. Bugün özel bir gün. Bugün için sadece sokak hayvanlarını veya normal doğa hayvanlarını düşünmemiz değil, her gün için sokak hayvanları için çaba göstermemiz gerekiyor. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor belediyemiz adına.
Amacımız hayvanların önemi bizim için çok önemli. Hayvanlar için elimizden ne geliyorsa onu yapacağımızı zaten inanıyorum. Yani vatandaşlara diyeceğimiz hayvanlar bize Allah'ın emanetidirler. <clears throat> Her türlü desteği istiyoruz biz. Biz genç girişimciler olarak elimizden ne geliyorsa onu yapacağız. Bu katkıyı biz gerek belediyemizden daha da fazla bir destek istiyoruz. Yapacağımız çok projeler var. İşte Yusuf Bey ile beraber inşallah güzel bir çalışmalar yapacağız.